Ee, burada e, fakültemize bağlı alabalık üretim tesislerinde beraberiz. E, tesisimiz e, yılda yaklaşık on ton civarında alabalık üretmektedir. Bunların büyük bir çoğunluğu gökkuşağı alabalığı, diğer e, bir kısmı ise e, kırmızı benekli alabalık dediğimiz e, kahverengi alabalık ve yine alabalığın diğer çeşitlerinden oluşmaktadır. Aslında biz burada e, bir nevi Erzurum'da ve bölgemizde faaliyet gösteren alabalık çiftçileri için, yetiştiriciler için bir referans merkezi olarak görev yapmaktayız. Ee, bu çiftçilerimize teknik bilgi sağlamanın yanı sıra canlı materyal de e, temini yapmaktayız. Yavru desteğinden tutun da e, gözlenmiş e, embriyo dediğimiz gözlü yumurta diyenler de var e, balıkçılar arasında. Bu tip canlı materyalleri temin etmenin dışında aynı zamanda e, şehrimizdeki insanlara e, sofralık alabalığı temini de yapmaktayız. Tabii ki burada amacımız ilk etapta ticari bir amaç değil, e, yoğun bir araştırma yapıyoruz biz bu tesislerimizde. E, yem araştırmaları, e, üretimle ilgili araştırmalar, e, yumurtadan sofralık boya kadar gelinen safhada karşılaşılan muhtemel problemlerin çözümüne yönelik yoğun araştırmalar yapıyoruz. Tabii bu araştırmaların dışında ürettiğimiz balıkların fazlalığını diyelim bir, bir, bir şekilde piyasaya satıyoruz. Az önce söylediğim gibi bunun dışında sofralık alabalığın dışında yetiştiricilerimize canlı materyal temini de yapıyoruz. Açıkçası su ürünleri üretiminin, özellikle soğuk sularda yetişen alabalık üretiminin önümüzdeki dönemlerde ülkemizin en önemli gündem maddelerinden biri olacağını biliyoruz. Şöyle ki şu anki durumda ülkemiz Karadeniz'de yaklaşık yüz bin ton alabalık üretimi projesine başladı. Bu yüz bin ton alabalık aşağı yukarı tamamen ihracata yönelik olacak ve bir kilogram ve üzerindeki boylarda yetiştirilecek. Tabii bu alabalıklar için çok yoğun bir şekilde yavru ihtiyacı olacak. Milyonlarca yavruya ihtiyacımız olacak. Özellikle Erzurum'da bu yüz bin ton alabalığı destekleyecek yavru üretimini biz Erzurum'da yapılabileceğini öngörüyoruz. Tabii yine burada da fakültemize çok büyük iş düşecek. Fakültemiz yine bu konuda bir referans merkezi olacak. Bölgede e, yatırım yapmak isteyen çiftçiler için e, gerek ilham kaynağı, gerek teknik bilgi, gerek eğitim, her konuda fakültemiz e, yardım, yardımlarını sürdürecektir daha önceden olduğu gibi.
Dünyada şu an halihazırda doksan milyon ton çiftlik, çiftlik balığı üretilmekte ve bunun değeri de yaklaşık iki yüz elli milyar dolara tekabül etmekte. Diğer balıklarla birlikte bugün dünyada üç yüz altmış üç yüz yetmiş milyar dolarlık bir değerden bahsedebiliriz. Uluslararası ticarete konu olan e, su ürünleri ise, balık ve diğer su ürünleri ise yaklaşık yüz elli milyar dolar civarında. Ülkemiz de aslında dünyadaki gelişmelere benzer bir trendle son kırk senede çiftlik balığını sıfırdan bugün dört yüz bin tonlara yaklaşan bir rakama ulaştırmış vaziyette. Bunun yaklaşık yüz yüz elli bin ton civarı halihazırda alabalıktan karşılanmaktadır. Tabii yeni söylediğim projeyle birlikte ala-, alabalık üretimimiz belki iki yüz elli bin tonları bulacak ve burada dünya birincisi konumuna geleceğiz. Ee, şunu da söylemek isterim. Ee, ülkemizin iki bin yirmi üç e, su ürünleri ihracat rakamı bir milyar dolardı hedefi. Fakat su ürünleri sektörü iki bin yirmi üç hedefini ilk ger- gerçekleştiren sektör olarak iki bin on sekizde bu hedefe ulaştı. Ve, e, ve bu hedefimiz güncellenerek iki milyar dolara çıkarıldı. Yani ülkemizin iki bin yirmi üçte iki milyar dolar bir e, su ürünleri ihracat hedefi var. Dış ticaret açısından da son derece önemli bir konumdayız. Dolayısıyla e, gerek insan beslenmesi, gerek dış ticaret, gerek kitlesel üretime uygunluğu bakımından su ürünleri giderek e, artan bir trend yakalamış durumda ki az önce de söylediğim gibi son otuz senedir en hızlı büyüyen gıda üretim sektörü e, su ürünleri ve balıkçı, balık üretim sektörü diyebiliriz. Tabii, tabii e, biz ürettiğimiz balıkları, ticari anlamda ürettiğimiz sofralık balıkları aslında klasik porsiyon boyda satıyoruz. Bu da aşağı yukarı iki yüz elli gram civarında oluyor. iki yüz iki yüz elli gram civarında. Yani bir kilogram da aşağı yukarı dört tane balık oluyor. Bazen belki beşe de çıkabilir ama dört balık bir kilo şeklinde düşünebilir, düşünebiliriz klasik ticari bu. Şu anki fiyatlarımız bir kilogram alabalığımız yirmi altı liradan satılıyor şu anki güncel fiyatlarımıza göre. Tabii canlı balık satabildiğimiz gibi aslında hazır fileto da satıyoruz. Vakum paketlenmiş, bütün kemiklerinden, iç organlarından, kafasından arındırılmış ve vakum paketlenmiş filetolarımız da var. Biliyorsunuz insanlarımız biraz hani balığı temizlemek veya iç organlarıyla uğraşmaktan e, sıkılan veya bunu sevmeyen vatandaşlarımız da olabiliyor. Dolayısıyla onlar için çok güzel bir şey. E, bizden alacakları e, Vakum paketlenmiş filetoyu eve götürdükleri zaman direkt pişirmeye hazır bir ürün olarak da e, böyle bir seçeneklerin olduğunu da söylemek istiyorum. Eğer diğer e, balık temizlemekten veya e, bununla uğraşmaktan hoşlanmayan insanlar için böyle bir seçeneğimiz de var. Ee, özellikle bu Covid on dokuz pandemi döneminde dikkat ederseniz sağlıklı beslenme, iyi beslenme, dengeli beslenme, güçlü immün sistem gibi kavramlar ön plana çıktı. Burada da su ürünleri tüketiminin ne kadar önemli olduğu açıkçası yeniden e, kamuoyunun önüne geldi. Biz bunu en bariz kendi tesisimizde çok bariz yaşadık. Satışlarımız pandemi döneminde geçmiş dönemlere göre hemen hemen iki katına e, kadar yükseldi. E, Dolayısıyla buradan şu mesajı vermek istiyorum. E, sağlıklı beslenme, hastalıklara karşı direnç kazanma, e, düzgün e, hayvansal protein alma ve her şeyden önemlisi omega üç çoklu doymamış yağ asitlerinin tek kaynağı olan balık ve diğer su ürünlerini tüketme açısından Erzurum'da yaşayan insanlar için çok büyük bir avantajız. E, balık sezonu bittiği zaman da balık alabilecekleri bir merkeziz. Dolayısıyla yılın üç yüz altmış beş günü her gün buraya gelip balıklarını alıp sağlıklı bir şekilde beslenebilirler. Bu da açıkçası büyük bir e, avantaj olarak e, görül-, görülebiliyor diye söyleyebilirim.
Bu aşağıdaki büyük göletimiz var, bilmiyorum isterseniz.